Hoş geldiniz yirmi dört ekranlarına, Kahve Molası programı ile karşınızdayız. Nur Köşker ben, ekonomideki son haberlere detaylı bir şekilde bakacağız. Hadi başlayalım hemen. Eylül ayı konut satış rakamları belli oldu. Veriler konut satışlarında yıllık artışın yüzde yedi virgül altı olduğunu gösterdi. Konut satışları bu dönemde yüz kırk yedi bin yüz kırk üç adetle on üç ayın en yüksek seviyesine ulaştı.
Konut satışlarındaki artış seyri Eylül'de de devam etti. Satışlar geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi virgül altılık artışa işaret etti. Yılın dokuzuncu ayında yüz kırk yedi bin yüz kırk üç adet konut satıldı. Böylece son on üç ayın en yüksek satış rakamına ulaşıldı. TÜİK'in verilerine göre Eylül'de kırk üç bin dokuz yüz altmış yedi konut ilk defa satıldı. İkinci el satışlarda da yüz üç bin yüz yetmiş altı konut el değiştirdi. Kredili konut satışları incelendiğinde yüksek faiz oranları etkisinin bu dönemde de rakamlara yansıdığı görüldü. Geçen yıla göre ipotekli satışlar yüzde on altı virgül dört oranında azaldı. Böylece kredili satışların toplamı yirmi dokuz bin yedi yüz elli dokuz olarak kayıtlara geçti. İstanbul yirmi sekiz bin iki yüz yirmi dokuz konut satışıyla yine ilk sırada yer aldı. İstanbul'u on dört bin iki yüz on sekiz konut satışıyla Ankara, sekiz bin sekiz yüz altı konut satışıyla da İzmir izledi. En az satışsa on dört konutla Hakkari'de gerçekleşti. kırk bir konutla Ardahan, yetmiş sekiz konutla da Şırnak en az satış yapılan diğer iller oldu. Yabancıya konut satışları da bu dönemde yılın en yüksek rakamına ulaştı. Yabancılara Eylül'de altı bin altı yüz otuz konut satışı yapıldı. Rakam geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi altı artış yaşandığını gösterdi. Ülke uyruklarına göre incelendiğinde en fazla konutu bin üç yüz yirmi üç adetle İran vatandaşları aldı. İran'ı sırasıyla dokuz yüz doksan konutla Irak, beş yüz kırk konutla da Rusya izledi.
Devam edelim haberlerimizle. Temmuz ayında zirveye ulaşan inşaat maliyetlerindeki yükseliş Ağustos'ta geriledi. TÜİK'in verilerine göre inşaat maliyetleri Ağustos'ta önceki aya göre yüzde sıfır virgül doksan üç oranında yükseldi. Yıllık bazda da bakalım. Yıllık bazda baktığımızda ise artış oranı yüzde kırk iki virgül on üç olarak kayıtlara geçti. Endeks Temmuz'da yıllık bazda yüzde kırk dört virgül yetmiş altı artışla rekor tazelemişti. Alt kalemlere de göz atalım. Alt kalemlere bakıldığında ise bu dönemde malzeme endeksinde geçen yıla oranla yüzde elli bir virgül doksan dört, işçilik endeksinde ise yüzde yirmi bir virgül elli dörtlük yükseliş görüldü.
Öncü verilerdeki olumlu seyir büyüme rakamlarına yönelik yukarı yönlü bir revize daha getirdi. I M F Türkiye ekonomisi için büyüme öngörüsünü yüzde beş virgül sekizden yüzde dokuza yükseltti. Raporda küresel ekonomiye yönelik beklentilerde ise aşağı yönlü, aşağı yönlü güncelleme oldu.
Salgının küresel ekonomiyi sert şekilde vurduğu iki bin yirmide gösterdiği yüzde bir virgül sekizlik büyüme performansıyla dikkati çeken Türkiye ekonomisi özellikle sanayi üretimindeki çift haneli artışlarla toparlanma ivmesini bu yılda güçlü bir şekilde sürdürüyor. Uluslararası kuruluşlardan da ard arda pozitif güncellemeler geliyor. Büyüme beklentisini yükseltenlerden biri de I M F oldu. Türkiye'ye yönelik öngörüsünü yukarı yönlü revize eden kuruluş, küresel büyüme tahminlerini ise düşürdü. Dünya Ekonomik Görünüm raporunu yayımlayan Uluslararası Para Fonu, salgın sırasında toparlanma, sağlık sorunları, arz kesintileri ve fiyat baskıları başlığıyla yayımladığı raporda Türkiye ekonomisine yönelik tahminini yüzde beş virgül sekizden yüzde dokuza yükseltti. I M F iki bin yirmi iki öngörüsünde ise revizeye gitmedi, yüzde üçte sabit bıraktı. Kuruluş, küresel ekonomiye yönelik tahminini ise yüzde altıdan beş virgül dokuza düşürdü. Dünyanın en büyük ekonomisi Amerika'ya yönelik öngörü de yüzde yediden altıya çekildi. Çin'e yönelik tahmin ise yüzde sekiz virgül birden yüzde sekize indirildi. Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'nın da bu dönemde yüzde üç virgül bir büyümesi bekleniyor. Önceki öngörü yüzde üç virgül altı seviyesindeydi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez doğalgaza ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Maliyet konusunda vatandaşları korumak için tüm imkanların sonuna kadar kullanıldığını söyleyen Bakan Dönmez, enerji fiyatlarının küresel ekonomileri allak bullak ettiği bir dönemde maliyet artışlarının vatandaşlarımıza en az seviyede yansıması için bütün çabayı ortaya koyuyoruz dedi.
Kış aylarında artacak gaz talebinin karşılanması için de ek kaynak görüşmelerimiz devam ediyor. Öncelikle ülkemizin uzun dönemli doğalgaz anlaşmalarının olması elimizi rahatlatan bir unsur. Diğer taraftan doğalgaz ihtiyacımızın bu sene yaklaşık yüzde yirmi oranında artmasını öngörüyoruz. Farklı tedarik kanallarından ilave talebi karşılamak üzere planlamalarımızı yaklaşan kış şartlarına göre sürekli güncel tutuyoruz. Dünya genelinde rekor düzeyde artan enerji fiyatlarından elbette Türkiye olarak biz de etkileniyoruz. Enerji fiyatlarının küresel ekonomileri allak bullak ettiği bir dönemde maliyet artışlarının vatandaşlarımıza en az seviyede yansıması için elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyuyoruz.
Çin'de yoğun yağışlar kömür üretim bölgelerini vurarken fiyatlar da yeni rekor seviyeye yükseldi. Kömür vadelileri yüzde sekiz virgül sekiz yükselişle ton başına bin altı yüz kırk yuana kadar çıkarak yeni bir gün içi rekor daha kırdı. Uzmanlar dünyanın en büyük kömür tüketici, tüketicisi olan Çin'in yakıt kıtlığı ve rekor yükseklikteki yakıt fiyatları nedeniyle büyüyen bir enerji kriziyle mücadele ettiğine dikkat çekti. Hükümet kömür üretimini arttırmak ve endüstriyel tesislerdeki elektrik talebini yönetmek için bir dizi adım, bir dizi adım atarken elektrik üreticileri ve diğer kömür tüketicileri ithalatı hızlandırdığı belirtiliyor. Hadi piyasalara da bakalım neler var neler yok diye. BIST yüz endeksi ile başlayalım. BIST yüz endeksi yine güne de yükselerek başlamıştı. Yükseliş seyrindeydi. O yükseliş seyrinin devam ettiğini görüyoruz şu anda. BIST yüz endeksi bin dört yüz otuz bir puanda yüzde bir virgül sıfır birlikte bir artış söz konusu. Dolara bakalım, döviz cephesiyle başlayalım. Dolarda da biliyorsunuz ki bir süredir yükseliş seyri başladı. Yine o yükseliş seyrinin de devam ettiğini görüyoruz. Dolar şu anda dokuz virgül sıfır dört liradan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül sıfır dörtlük bir artış olduğunu söyleyebiliriz dolarda. Euro'ya bakalım. Euro'da da yine dolarda olduğu gibi bir yükseliş var. Euro şu anda on virgül kırk dört liradan işlem görüyor ve yüzde sıfır virgül on beşlikte bir artış var. Hem dolarda hem de Euro'da yükseliş seyrinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Altına da bakalım. Altında da bir süredir dalgalı bir seyir söz konusuydu. Gram altınla başlayalım önce. Gram altın beş yüz on üç liradan işlem görüyor. yüzde sıfır virgül kırk sekizlikte bir artış söz konusu. Ons altında yine bin dokuz yüz, bin yedi yüz altmış sekiz dolardan işlem görüyor. Zaten biliyorsunuz ki e, ons çıktığı zaman e, gramı da beraberinde çıkartıyor. Bu ikili birlikte hareket ediyor. Devam edelim. Petrole bakalım. Petrolde neler olup bitiyor diye. Petrol şu anda seksen üç liradan işlem görüyor. Belki de hani son ayların en yüksek oranını gördü diyebiliriz. Çünkü yetmiş sekizleri yetmiş altıları e, konuşuyorduk ama yine bir on günlük süreç içerisinde de o yükseliş seyrine girdi. En son dedik ki seksene kadar çıktı, rekoru gördü ama o rekorunu da tekrar tazeledi. Şu anda seksen üçten işlem görüyor. Tahvile de bakalım son olarak. Tahvil şu anda on sekiz virgül on yedi dolardan işlem görüyor. Ee, eksi yönde sıfır virgül on altılıkta bir düşüş seyri olduğunu söyleyebiliriz tahvilde. Piyasalara baktık. Sırada ne var? Haber turumuz. Hadi haber turumuzu da izleyelim. Sonrasında yine devam edeceğiz haberlere.
Dünyanın en büyük çip alıcısı konumunda bulunan Apple, elektronik tedarik zincirinin de kaderini belirliyor. Ancak alım gücüne rağmen Apple da tüm dünyayı etkileyen çip krizinden nasibini aldı. iPhone on üç üretiminin on milyon adet kadar azaltılacağı tahmin ediliyor. Öte yandan çip üreticileri sonraki yıllarda da talebin arzdan fazla olmaya devam edeceği uyarısında bulunuyor. Uluslararası Enerji Ajansı, iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerinden ve fosil yakıtlardaki sert fiyat artışlarından kaçınmak için yeterince yatırım yapılmadığı görüşünde. İskoçya'da düzenlenecek iklim değişikliği zirvesi öncesi rapor yayımlayan kurum, güneş ve rüzgar gibi yeşil enerji yatırımlarının küresel ısınmanın önüne geçmek için yeterli olmadığını vurguladı. Raporda kömür, petrol ve doğal gaza mevcut talebin devam etmesi durumunda fosil yakıtlara yatırımın da yetersiz kalacağı belirtildi. New York Fed, Eylül ayına ait tüketici beklentileri anketinin sonuçlarını yayımladı. Amerikalı tüketicilerin kısa ve orta vadeli enflasyon beklentilerinin Eylül ayında artmaya devam ettiği belirtildi. Gelecek on iki ayı kapsayan kısa vadeli ortalama enflasyon beklentileri Eylül'de sıfır virgül bir puan artışla yüzde beş virgül üçe yükseldi. Böylece on bir aylık yükseliş seyrini de devam ettirdi.
Haber turumuzu da izledik. Hadi yine detaylı bir şekilde haberlerimize bakmaya devam edelim. Hazine ve Maliye Bakanlığı döviz bürolarının kuruluş, şube açma, faaliyette bulunma ve denetim esaslarını değiştirdi. Düzenlemeyle döviz alım satımlarında kimlik tespiti de zorunlu hale getirildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı Türk parası kıymetini koruma hakkında tebliğde değişiklikler yaptı. Resmi gazetede yayımlanan yeni düzenlemeyle döviz bürolarından başvuru sırasında alınacak ücretler, döviz bürolarının asgari ödenmiş sermaye şartları güncellendi. Döviz büroları döviz alım satımında müşterinin kimlik, pasaport veya vergi kimlik numarasını, işlem tarihini, saatini ve miktarını gösterecek şekilde her bir işlemi kayıt etmek zorunda olacak. Düzenlemeyle döviz büroları için faaliyet bölgesine göre iki ile altı milyon lira arasında ücret belirlendi. Mevcut döviz büroları, büroları bu şartlara iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar uyum sağlayacak. Kahve Molası programının sonuna geldik. Hem ekonomideki son haberlere hem piyasalara baktık neler var neler yok diye. Yarın ne yapalım? Yarın yine aynı saatte buluşalım. Bakalım dünden bugüne ekonomide neler olup bitmiş diye. Hoşça kalın.